Sosyal medya asistanı diye yazmanız lazım. Enter'a basıyorsunuz. Şimdi tıklıyor çıkan buna. E, kayıt olma değil. Ama ilk öncelikle üyelik isteyecek. Evet, giriş diyor. E, isterseniz Google hesabınızı yapabilirsiniz. Twitter hesabınızı. Tabii ki e, ben Face hesabımla yapacağım. Çünkü bunlar da hesabınız hacklenebilir arkadaşlar. Yani hesabınız çalınabilir. Pek Google'dan yapmanızı tercih etmiyorum. Burada puanınız yazıyor. Toplam puanınızı e, nasıl arttırabilirsiniz? E, mesela YouTube video izle. YouTube video izleyerek puan arttırın. YouTube abone olun. Abone olarak puan arttırın. Yani her bir kanala abone oluşunuz buradaki puanınız artacak ve e, sizin puanınız artacak arkadaşlar. Yani bir kanala abone olduğunuzda. Ama bununla da bitmiyor. Giriyorsunuz şimdi abone oluna. Ee, YouTube kanallarına abone olmak için öncelikle giriş yapınız diyor. Bekletiyor. Ve şimdi evet, burada e, Google hesaplarım var benim. Kaç tane Google hesabınız varsa arkadaşlar e, buradan bir tanesini seçiyorsunuz. Ve bu Google Asistanı adı sitesine bu şekilde devam ediyorsunuz. Sonra bu şekilde kazanılıyor. Hem e, siteyi beğendiğinizde de yani artıyor aboneniz bir sayı. Fakat e, Google hesabı seçmeniz lazım abone falan arttırmanız için. Sonra e, Face'ten bir fotoğraf, video ya da herhangi bir story falan e, beğendiğiniz zaman yine bunlar e, YouTube'unuza yansıyor. Şöyle. Instagram var, TikTok var. E, bütün uygulamalar bu sitenin içinde mevcut. Buradan her yerden e, YouTube'dan abone kazanabilirsiniz. Tabi bazıları hariç, şunlar falan. Mesela buradan da kazanabilirsiniz. Siz de sene video izle. Ne kadar video izlerseniz o kadar da puanınız artıyor. Evet. Şu Google haritaları geçin. Burası dahil değil. Instagram var. Burada YouTube video beğeni diyor. Ee, her bir videoyu beğendiğinizde de o kadar puanınız artıyor. Ve e, haftalık iki ya da üç tane abone kazanıyorsunuz. YouTube yorum ekle. E, ne kadar yorum eklerseniz, tabi doğru düzgün yorum eklerseniz veya yorumlarınız çok like alırsa ve onunla birlikte de haftalık bir artı abone daha kazanıyorsunuz.
Yazması lazım. Şurada. Bakın beğeni sayınız. Abone sayısı falan yazmanız gerekiyor. Ama onun için bir Google hesabıyla e, bu sitede sürdüreceksiniz arkadaşlar. Bir Google hesabı seçmeniz gerekiyor. Benim tek hesabım var. O